Gel içeri.
Allah yandık. Midem bulanıyordu ya, çubuk kraker getiriverdim.
Ya teşekkür ederim de niye getirdin? Babam var evde. Çıkamam.
Ya bir şey olmaz, 2 dakika verivereyim işte.
Tamam ver ama hemen git, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz. Ama midem bulanıyordu ya, ondan getiriverdim.
Babam gelecek, babam gelecek ya. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Tuzlusunu seçiverdim bir de.
İyi yaptın. Babam gelecek diye korkuyorum. Bakkala diye çıktım hemen.
Market buldum, ondan alıverdim hızlıca.
Ya sağ olasın. Midem gerçekten çok bulanıyor ya.
İyi ben gidiyorum. Allah. Lan baban değil mi senin o?
Kızım sen bakkala gidiyorsun, niye çıktın? Bu kim?
Arkadaşım baba.
Abi merhaba.
Merhaba.
Arkadaş.
Sokakta arkadaşla konuşuyor musun?
Okuldan arkadaşım.
Abi vallahi bir şey yok ya.
Bana çubuk kraker getirmiş de.
Evet.
Gelin içeri geç oğlum.
Abi zahmet etme.
Gel gel. Gir içeri oğlum.
Abi gideyim ben.
Gir içeri.
Hay Allah yandık. Kazamız mübarek olsun.
Ne yapacağız içeride baba?
Sohbet edeceğiz biraz. Biraz gazını alacağım.